Esenler'den yazan bir hanım kardeşimin şu zuhuratı gerçekten vaka mutabıktır. O da şöyle yazmış. Hocam nasılsınız? İnşallah iyisinizdir. Çok değerli hocam. Salı günü gece saat 3.30'da beni uyutmadılar. Kalkıp tarikat dersini çektim. Silsileyi okudum. Her gece okumasam gündüz mutlaka okuyorum. Neyse dersim bitti. Dualarım kitabındaki güneş doğmadan okunacak zikirleri okuyordum. Hala inanmıyorum. Mescid-i Aksa ve Mescid-i Nebevi'yi yan yana gördüm. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem altın bir taht üzerinde oturuyordu. Önünde sahabe-i kiram, sahabenin arkasında veliler, sıddıklar ve Allah dostları vardı. Sonra birden siz geldiniz. Ortadan bir yol açıldı. Siz Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'in önünde diz çöktünüz, elini öptünüz ve Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem size zamanın geldi mübarek olsun dedi. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem, Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin tahtı olan yer yukarı kalktı. Allah dostları aşağıda kaldı. Siz Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin yanında kaldınız. Size bembeyaz ferman gibi bir diploma verdi Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem. İnanın hocam, gerçekten uyandığımda inşallah ya Rabbi diye dua ediyordum. Evet. <clears throat> Neyse lafı yine uzattım. Sadede geleyim. Bir gece Berat gecesinde sohbet ettim. Çıkarken şimdi ismini hatırlayamadığım ama siması hala aklımda olan bir kardeşim arabanın kapısına gelerek hocam geçen de rüyamda Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'i gördüm. Yanında 4 halife birçok sahabe vardı. O sırada sen geldin. Bütün sahabe sana yol açtılar. Böylece tam Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in önünde oturdun ve Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem sana bir rahle üzerinde büyük bir mushaf verdi diye anlattı. Şimdi sen bunun hak olduğunu nereden bildin diyenler olabilir. Elbette Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin görüldüğü rüyalar haktır. Şeytan onun suretine giremez. Ama belki adam yalan söylüyordur diye düşünenler olabilir. Benim esas dayandığım şu ki, ertesi gün bu rüyayı Efendi Hazretlerime anlattığımda onun bana Ahmet, ben çocukken bizim köyde bir nene de benim hakkımda aynı rüyayı görmüştü buyurmuş olmasıdır. Allah Allah.